Aa, geç kalacaksın, hadi giyinsene.
Giyindim zaten.
Bari biraz ruj sür, yüzün renklensin.
İstemez.
Rahat dur. Ben senin iyiliğin için sürüyorum. Ee, kimle gidiyorsunuz sinemaya? Leman Hanım'la Murat da gelecek mi?
Yo. Deniz, Efe, ben. Bir de Mine, yeni gelen kız işte.
Oo, seninkiler coştular bakıyorum. Deniz mi asılıyor kıza?
Saçmalama.
Salaklığına doyma sen de. Sen böyle çocuk çocuk takılırken bir bakacaksın Deniz'i kapmışlar.
O kadar çok dizi seyrediyorsun ki kafan aşktan meşkten başka bir şey çalışmıyor. Deniz arkadaşım benim.
Hmm, külahımı anlat. Canım. Hmm. Ben de tam seni geçiriyordum aklımdan.
Efe, bu tişörtü giymese miydim ya?
Ha Deniz, sen bu kadar gergin olursan bu iş yatar ha.
Çok mu gerginim? Çok mu belli?
Eh, sakin ol biraz. Her şeyden önce kendine güveneceksin.
Hadi bitirelim şu işi.
Oho, abi sen beni daha çok geriyorsun ama.
Ne oluyoruz ya? Ben sizin için el alemin Almancı Barbie'sinin evine gidiyorum.
E, arkadaş hatırı işte.
Çiğ tavuk yeseydim daha iyiydi.
Ya gençler pardon ya. Ee, şurası mı yoksa burası mı?
Aa, ya delirmiş bu.
<laughs> Bu ne oğlum? Bu çok güzel bir hikaye birader. Ben size anlatacağım. Ama önce gidip şu arkadaşın gönlünü yapalım hadi.
Geldiler mi? Leman'ın oğlu da pek çelimsizmiş.
Bir bu eksikti. Oğlanlar gelip şimdi kızı kapıdan alıyor. Tövbe tövbe.
Ben çıkıyorum.
Arkadaşların da geldi.
Selam.
Merhaba.
Merhaba.
Mine, kaçta dönersin yavrum? Gece kalmayayım.
Ee, filmden sonra eve bırakırız teyzeciğim.
Seans yedide hani dokuzda bitse değil mi? Sahilde de yürürüz. E, muhabbet falan da ederiz biraz. Belki takılırız orada burada. Yani size en geç bir deyin. Geç kalırsak merak etmezsiniz teyzeciğim.
Merak etmeyin teyzeciğim. Erkenden döneceğiz. En geç onda.
Ne çekiştiriyorsun be?
Sen çıkardın bu sinema işini. Olmaz diyecektin, kırıp dizine oturacaktı.
Osman Bey, kızına kaç yıldır hasretsin?
Sen hep demez miydin? Allah çocuğundan buldursun. Başına senin gibi bir çocuk versin demez miydin?
Doğru. Bedduam tuttu. Döndü dolaştı bana geldi.
Bu da ona benzemiş. Aynı huylar, aynı başıbozukluk, asi.
Annesinin aynısı. Ama ben değiştim. Bu defa öyle olmayacak Osman Bey. Torunumu da kaybetmeyeceğim.
Almanya'daki Türkler de çok acayip işler yapıyor. Fatih Akın süper mesela. Seyrettin mi filmlerini?
Ya im Juli çok güzel mesela.
Aa, o iyi. Ee, ama bir de Kısa ve Acısız var. O süperdir. Bende D V D'si var. İzleriz bir gün beraber.
Olur.
Ya adamın başka muhabbeti yok kardeşim ya. Yine film, yine sinema diyor ya. İnsan romantik bir şeyler söyler değil mi ya? Yıldızlar da, böcek de, Allah Allah.
Bu kız da bayılıyordu zaten senin o çiçek böcek muhabbetlerine. Kim bilir neler görmüştür Berlin'de.
Aslı ya bütün küre ısındı. Sen şu kıza ısınamadın ya.
Adam seksen yıllık dostunu kaybetmiş. Bırak yaşasın acısını istediği gibi.
Ben onu evde yaşatacağım acısını. Yine. Siz de hiç utanmıyorsunuz değil mi seksen beş yaşında adamı içki içirmeye? He?
Geç kaldım galiba.
Bak bak hamle yapacak şimdi.
Ne? Kim?
Allah'ım sen bizi inlerden cinlerden koru ya Rabbim. Biri gidiyor, biri geliyor.
Beceremedi salak ya. Ama sana söyleyeyim bu gece bu iş tamam.
Ne?
Baba, Aysel koş kolonya getir.
Bunlar şey mi olacak şimdi?
Ya kızı bilmiyorum ama bizim oğlan niyeti bozmuş.
Amcam Hasan mı bu şimdi? Yo vallahi billahi. Ne bileyim üstüne? Amca, amcacığım. Allah'ım sana şükür ya. Ver mübarek elini öpeyim. Hoş geldin amca.
Hoş bulduk. Sen Kemal misin?
Evet amca. Gel şöyle gel.
Yok amca. Dedemi kaybettik. Gitti dedem. Erken kaybettik. Ben bir elimi yüzümü yıkasam.
Yol yorgunuyum. Tabii amca. Aysel.
Aslı, başlama yine.
Kemal! Kemal!
Mısır?
Beni yukarı çıkar, fenayım.
İstemez Aslı.
Bunları da dağıtsınlar. Yeter o kadar maskaralık. Senin cinsini, cibiliyetini.
Kola? Ay. Ay pardon ya, hay Allah, bluzumda şey oldu ama.
Ekmek versene.
Kemal! Neredeler?
Niye çıktık şimdi?
Yeter artık Aslı. Neden kıza gıcıksın? Neden böyle yapıyorsun anlamadım.
Ben de aptal sarış ne bulduğunu anlamıyorum Deniz.
Çocuk gibisin ya. Kıza yapmadığını bırakmadın. Üstüne kola döktün ya.
Yanlışlıkla oldu tamam mı? Hem benim de üstüme döküldü.
Abi ne güzel filmdi ya, ne oluyor?
Tekrar özür dilerim Mine. Tişörtüm battı.
Problem değil.
<laughs> Aslı'nın sakarlığı işte, kusura bakma. Ee, ben sana yenisini alsam eğer leke çıkmazsa falan.
Ne kadar çok özür diliyorsun sen.
Şey, çok özür dilerim. <laughs> Pardon, özür dilemeyecektim ama çok özür dilerim.
Neyse tamam geldik.
Oldu. İyi geceler.
Sana da.
Mine. Deniz'i sakın üzme.
Ya az daha geç kalıyordum ya. Aa, sen burada.
Seni bekliyordum.
Beni? Ya vallahi ben de seni bekliyordum ya. Dile kolay. on yedi yıl.
Karşılaştık işte. Hem sen demedin mi? Burası küçük bir yer. İlk görüşte aşka inanır mısın Efe?
Vallahi ben sen ne söylersen ona inanırım ya. İ- İsim neydi?
Sen okula geç kalmıyor musun?
Ya boş ver okulu şimdi ya. Boş ver.
Efe.
Efe. Efe uyan. Efe.
Ha.
Efe. Oğlum kalk.
Ah!
Ha, bir saattir dürtüyorum oğlum, kalk artık. Hadi okula geç kalacaksın.
Ya ne zaman bitecek bu okul ya?
Aslı aç gözünü. Aslı.
Anne. Anne ödümü patlattın. Sınava geç kalmışım. Salona almıyorlardı.
Ne salonu kızım, kalk okula geç kalıyorsun.
Giyinmişsin. Her gün gitmeye başladım.
Sabah sabah başlama Aslı. Ne yapacağız? Mecbur temizliğe gideceğim.
Ya babam ayarlayacağım bir şeyler diyordu.
Babana kalsaydık.
Ya sezon açılmadı. O da iş arıyor zaten. Üzülme. Ha anne. Ya çorabım kaçmıştı. Diker misin?
Geç kaldım. Geçen hafta almıştım, sandıkta var açılmamışı. Bisiklete binip kaçırma çorabını.
Anneciğim ya başka bir yer bulamadım mı koyacak? Of anne of. Babacığım ne ağrı, ben götürürüm.
Tamam bırak. Bir şeyi de bırak deyince bırak.
Neredesin oğlum ya? Aslı da gelmedi zaten. Gidip alalım.
Ya birader on numara rüya görüyordum, uyanamadım ya. Abi buraya bir geliyorum. Gönül. Ya meğer beni bekliyormuş ya.
<laughs> Sen onu anca rüyanda görürsün zaten. Yürü.
Ha sen geç dalganı oğlum. Şimdi moda bu. Genç erkekler, orta yaşlı bayanlar.
Yuh. Gönül var ya sana iki beden büyük.
Ha Mide de sana büyük oğlum. Dün gece elin ayağın titriyordu yanında, ne haber?
Ya atma be.
Ya atıyorum ben tabii, atıyorum atıyorum.
Mahalledeyim Cengiz, nerede olacağım? Geldi mi adamlar? Evde evde emin yerde. Tamam. Hemen alıp geliyorum.
Ha Aslı.
Hadi nerede kaldın kızım ya? Sen de mi rüya görüyordun yoksa?
Siz gidin okula. Benim işim var.
Ne işi sabah sabah?
Aa o ne?
Ya işim var dedim. Beklemeyin işte.
Her gün bir iş çıkarıyorsunuz başıma ha. Aslı beklesene abi.
Ne oluyor ya?
Aslı.
Aslı ne oluyor ya?
İşim karakolda. Ya siz gidin hadi.
Bir dakika anlatsana.
Ne var o çantada?
Ya siz kendi işinize bakın.
Ne oluyor ya öyle meseleyi anlamadan karakol falan? Yürü.
Hayrola Kamil, ne buranın hali?
Hafize, sen mi elledin bu sandığı bugün?
Ne sandığı Kamil, ne diyorsun?
Kaç tane sandık var bu evde? Deli etme beni kadın. Kim elledi bunu?
Kim elleyecek? Şaşırdın mı sen? Aslı'nın çorabı kaçmış, çorap aldı kız.
Aslı mı? Nerede Aslı?
Kamil kendine gel. Önce bir dur anlat, ne oldu?
Fazla vaktim yok. Hafize, Aslı nerede dedim?
Nerede olacak bu saatte? Şaşırdın mı sen? Okulda kız.
Abi bunları tuz buz edelim, atalım gitsin ya. Ya da ne bileyim direkt denize dökelim. Ha?
Efe! Ya bunlar tarihi eser. Siz yeterince karıştınız zaten. Ya bu benim meselem. Çinileri çalan benim babam. Hala inanamıyorum. Babam nasıl yapar böyle bir şeyi? Bunca yıl namus dedi, emek dedi. Gitti hırsızlık yaptı.
Belki mecbur kalmıştır Aslı.
Deniz. Ya bunun bir açıklaması yok. Babam hırsız. Ben de hırsızın kızı.
Ya dur güzelim ya, hazırlama hemen. Bulacağız bir çaresini elbet ya.
Çiniler bir şekilde camiye dönerse olay kapanır abi.
Doğru vallahi. Çinleri götürüp yerine koyalım abi.
Bu gece camiye giriyoruz, Çinileri bırakıyoruz ve kurtuluyoruz.
Tamam. Geceye bekleyelim o zaman.
Delikanlı. E, lise üçlerden Aslı Zeybek. Tanıyor musun?
Evet tanıyorum ama görmedim. Gel buraya gel. Okuldan mı kaçtın?
Yok be abi, ders boştu. Bakkala geldim ya.
Sıyır bakayım.
Ha.
Allah canını almasın senin ya. Oğlum babam delirmekte haklı.
Ya hadi ben okula gideceğim abi.
İyi hadi dolanma fazla etrafta.
Hadi görüşürüz. Abim de kokusunu alıyor sanki ya. Aa, Aslı, babam fark etmiş midir acaba ya?
Bilmiyorum. Eve döndüyse anlamıştır.
Anlasa bile senin aldığını nereden bilsin canım?
Ya önceden görmüştüm. Bu ne falan dedim. Bir sürü panik yaptı. Ya kesin anlamıştır. Artık eve de dönemem.
Merak etme, burası aklına gelmez.
Of of. Ya belki de hata yapıyoruz. Bilmiyorum.
Aslı, kızım. Ya sen babanı bu işten kurtarmak istiyor musun, istemiyor musun?
Merak etme, geçecek. Çinileri yerine koyacağız, olay kapanacak.
Ben de iki tip ilk yardım kutusu bulunur. Birinde bahçede koşarken düşenler için sargı bezi ve tentürdiyot olur. Diğerinde de senin bildiğin gibi aseton ve pamuk bulunur. Söz dinlemeyip odama düşenler için.
Uyum problemi yaşıyorum. Gelmeyin üstüme.
Uyum problemi yaşıyorsan arkadaş edin.
Edindim. Edinmedim mi sanıyorsunuz? Hem bütün gece beraberdik.
Bütün gece. Çok güzel, çok güzel. Kimmiş bakalım bu gece gezen tayfa?
Aslı var, Efe ile Deniz.
Anneannem biliyor mu?
Biliyor tabii.
Peki bu ojeli tırnaklardan haberi var mı?
Ya tamam sileceğim ben, siz söylemeyin.
Ne oluyor beyefendi böyle paldır küldür?
Hocam kusura bakmayın. Ben son sınıflardan Aslı Zeybek'in babasıyım. Öğrencilere sordum, kimse bilmiyor. Acaba siz nerede oldunuz?
E, tamam beyefendi, sakin olun. E, Aslı nerede?
Yok gelmedi.
Dün gece berabermişsiniz ya kızım. E, bir şey söylemedi mi?
Yok bir şey söylemedi.
E, Efe ile Deniz?
Onlar da gelmedi.
Tamam hocam, tamam. Ben bulurum.
Beyefendi sakin. Bekleyin bir saniye. Alo, Gönül Hanım. Ee, bana bir iki öğrencinin ev telefonu lazım. Ee, öğrenci dosyaları arasında olması gerekiyor. Soyadları mı?
Efendim? Evet benim. Hayır. Haberim yok. Teşekkür ederim.
Cengiz, kim bunlar? Bunlar mı alıcılar?
Orasını bırak şimdi. Getirmedin mi? Nerede mallar?
Kayıp.
Ne demek kayıp? Dalga mı geçiyorsun?
Evde sandığa koymuştum. Sabah bir baktım yok. Ama merak etme, bulacağım. Nerede olduğunu biliyorum.
Nerede lan mallar?
Ee, küçük bir aksilik olmuş.
Ee, Ne aksiliği lan? Gazozuna pişti mi oynuyoruz burada?
Cengiz, kim bunlar?
Bak koçum. Sonradan pişman olmamak için benim kim olduğumu asla öğrenmek istemezsin. Şimdi ben sana kim olduğumu anlatmaya başlamadan önce hangi cehennemdeyse şu Çinileri bul getir. Yaylan lan!
Çekmiyor.
Ya belki de şarjları bitmiştir.
Bütün gece şarjdaydı. Ne bitmesi?
Canım ben de bir açıklama yapmaya çalışıyorum.
Ay, okulda değilse nerede bu çocuklar?
Abi vakit tamam, hadi gidiyoruz.
Ya ben çok korkuyorum. Ya yakalanırsak, ya biri görürse? Birazdan beklesek acaba? Ha?
Oldu Aslı'cığım. İstersen cuma namazına kadar bekleyelim. İnsanlar böyle secdeye yattı mıydı hep pıt diye bırakır kaçarız arkadan. Ha nasıl?
Oğlum hep için gırgırındasın ha.
Aa birader sen yapma ya. Ben bu çantayı alayım, götüreyim koyayım camiye. Siz de burada bekleyin, tamam mı?
Ya dur, nereye? Olmaz öyle şey. Ya sizi bu işe ben soktum.
Seni beni yok Aslı. Anca beraber kanca beraber.
Ha şöyle ya. Hadi alın emanetinizi. Hadi gidiyoruz.
Nerede kaldı bu çocuklar? Saat kaç oldu? Ha, geldiler.
Evet, burası özel bir polis merkezi.
Leman Hanım. İyi akşamlar. Kusura bakmayın rahatsız ediyoruz ama çocuklardan haberiniz var mı? Deniz hala eve gelmedi de.
Yo, Efe de gelmedi. Salih, bak Deniz de yokmuş. Ne rahat adamsın. Bir şeyler yapsana, çıldıracağım meraktan.
Sırf sen merak ediyorsun yani. Metin'i aradım. Devreye çıkmış arıyorlar her yerde. Bir sakin ol ya. Gelsin kıracağım bacaklarını.
Her neyse biz bir de Hafize Hanımlara bakalım Murat. Belki Aslılarla bir şey yapmışlardır, oraya gelirler.
Size numaramı bırakayım. İrtibatta olalım Salih Bey. Buyurun.
İyi iyi tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne oluyor oğlum? Abim ya devriyede. Aşağıdan gidelim.
Ya gördünüz mü işte bizi arıyorlar.
Yani bizi aramıyorlar kızım, rutin devriye işte. Hadi hadi. Şimdi sakin oluyoruz, tamam mı?
Arkadaşlar son kez soruyorum. Emin miyiz?
Ya bilmiyorum.
Dönelim polise haber verelim o zaman.
E, yok artık.
E ne kenarışıklık yapıyorsunuz abi o zaman, emin miyiz son kararınız mı falan?
İyi tamam hadi hadi yürüyün.
Ya tamam. Şuraya bırakalım işte.
Olur mu Aslı? Buradan da başkası çalar. Geldik bari içeri bırakalım.
Abi boş boş konuşmayın ya, dışarıda devriye falan geziyor. Koyalım şunları içeri gidelim hadi ya.
Olduğunuz yerde durun, kıpırdamayın. Şimdi yavaş yavaş önünüze dönün. Dön, dön, dön.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada.